Tamam mıyız?
Yayındayız.
Tamam, pekala. Efendim öncelikle teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Şimdi daha sonra da sunuma başlamadan önce bunu söylemek istiyorum. Bir teşekkürüm daha var unutmadan. Kubbe Altı'na teşekkür ediyorum beni davet ettikleri için. Ayrıca da 2014 yılının son ayında, Aralık ayında da Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldüler. Ayrıca onun için de kendilerini, çalışanları da burada tebrik ediyorum. Çalışmalarını yakından takip ettiğim için zaten daha da ileriye gideceğini biliyorum. Yaklaşık 45 yıldır bu kurum ayakta. İnşallah bu böyle sürdürülebilir bir şekilde devam etsin. Sayenizde hepsi. Sayenizde, sayenizde. Hı hı. İnşallah, inşallah. Şimdi Atıf Efendi Kütüphanesini günümüze taşıyan para vakıfları dedik. Biraz da hani hafifletelim istedik şey. Çünkü çok Şeyhülislam, işte Ömer Hüsamettin Efendi, Kazasker falan hani. <laughs> Aslında benim tezimin demin de İpek söyledi. Konusu adı başka. Şimdi bu görmüş olduğunuz Atıf Efendi Kütüphanesi. Arkada hemen Vefa'da, Bilim Sanat Vakfı'nın yanında bir kütüphane. Bu 1740 yılında Atıf Defterdar Atıf Efendi tarafından inşa edilmiş bir kütüphane. Osmanlı'nın ikinci ferdi kütüphanesi. Birincisi içinde bulunduğumuz bu medrese kompleksinin, külliyenin bir parçası. 1678'de Köprülü Fazıl Ahmet Paşa tarafından inşa edilen kütüphane. Biraz ileride şimdi araya yollar girmiş. İkincisi de 1740 yılında da Atıf Efendi sayesinde bu kütüphaneye kavuşmuşuz. Zaten Atıf Efendi de kütüphaneyi vakfettikten sonra, yaptıktan sonra 2 sene içinde de 1742'de de vefat etmiş. Şimdi kısaca bu tanıtımı yaptıktan sonra benim görmüş olduğunuz gibi tezimin bu okunuyor, tamam, şeyse başlığı bu. Şimdi ben size çok kısa niçin Para Vakfı, ben niye Para Vakfı çalıştım, niçin bu tezi seçtim? Çok kısa bundan bahsetmek istiyorum. Ben İstanbul Araştırmalarında öğrenci olduğum zaman vakıflar diye bir ders vardı, vakıf tarihi. Orada böyle vakıfları ben çok hoşuma gitti, ne yapsam ne etsem diye Para Vakfı dikkatimi çekti, kulağıma çalındı. Ne ki bu acaba dedim. Hocalar da Para Vakfı'nın hani bir banka falan gibi işte para yatırılıyor, ondan sonra nemalandırılıyor ve hayır işlerine gidiyor diye bir ilginç bir kurum olarak düşündüm. Onun hakkında bir ödev yapayım dedim. O zaman da bize diyorlardı ki aman dikkat edin, yapacağınız ödevlere çok önem verin. Çünkü onlar size ileride geleceğinizi şekillendirebilir. Onlar sizi bir teze yönlendirebilir. Daha da değişik şeyler çıkabilir. Ben kesinlikle bu düşünceyle başlamadım. Allah Allah neler diyorlar ki şimdiden bunu nasıl şekillendireceğiz filan diye öğrenci. Yani kaç yaşında da olsanız sonuçta öğrencisiniz. Kafanız öyle çalışıyor yani öğrenci olarak sınırların dışında taşamıyorsunuz. En azından ben taşamadım. Ondan sonra o ödevi yaparken tabii literatür araştırması yaptım. Literatür araştırması da çok da geniş de fazla da bir şey yapılmadığını gördüm açıkçası. Doktor İsmail Kurt var. Bizim tarih fakültesinde iktisat tarihinden mezun, 1994'te doktorasını yapmış. Onun teziyle karşılaştım. O burada gördüğünüz İstanbul Müftülüğü Meşihat Arşivi dediğimiz yer ya da İstanbul Müftülüğü Şeriye Sicilleri dediğimiz yer Süleymaniye'nin arkasında bir yer, müftülüğün içinde. Hemen girişte sağ tarafta girdiğiniz zaman şeriye sicilleri, sol tarafta da müftülük binası var. Bu şeriye sicillerini, tarihi unutmayayım diye yazdım, 1892'de 2. Abdülhamit inşa ettiriyor ve bütün sicilleri buraya topluyor. Şimdi bizim bütün İstanbul şeriye sicillerimiz burada. Benim bu aldığım Meşihat Arşivi de onun sol tarafında. Şimdi bu Doktor İsmail Kurt bu sicillerde o zaman o tarihlerde çalıştığı için sicilleri bütün olduğu gibi elinden geçirmiş ve hangi sicilde ne var çok iyi biliyor ve bunu doktora tezinde yazmış. Ve özellikle de para vakıflarını çalıştığı için para vakıflarıyla ilgili neler var o şeyde, şeriye sicillerinde aslında hepsi açıkça meydanda. Şimdi ben onu gördükten sonra dedim ne yapsam, bir çok fazla sicile dalamıyorum çünkü Osmanlıca bilmiyorum. Ondan sonra dedim bir muhasebe defteri, kafama göre bir muhasebe defteri bulabilirsem bütün bir defter, onu inceleyeyim. Tamamen cahil cesaretiyle oraya gittim. Orada 23 tane defter olduğunu biliyorum, muhasebe defteri olduğunu biliyorum. Ondan sonra bu defterlerin içinden seçmeye başladım. Hangisini seçsem diye bilemiyorum da. Pardon, özür dilerim. Hoş geldiniz. Evet. Yok hocam, estağfurullah. Neydi şimdi arkadan? Hoş geldiniz hocam.
Hı? Kaymak.
Yok. Estağfurullah.
Şey Şengül verdi ya. Şey yapmış.
Geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hocam böyle buyursun. Tamam hocam, nasıl arzu edersiniz? Başladım. Hoş geldiniz. Şimdi hocam çok yeni başlamıştık daha, yani çok başındayız. Önce bir genel anlattım hani nasıl başladığımı para vakıfları konusuna. Şimdi bu şeriye sicillerine ben gittiğim zaman defter seçeceğim. 22-23 tane defter var, muhasebe defteri var. Şimdi Osmanlıca'da bilmediğim için tabii içlerinden bakıyorum hangisinin yazısı daha az, hangisinde daha fazla rakam var gibi düşünerek içlerinden bir tanesini seçtim. Tamamen tesadüf olarak seçtim. Hani Saf taleple seçtim ama ardından çok güzel şeyler çıktı. En azından bana öyle geliyor. Çok güzel olduğunu düşünüyorum sonuçlarının. Şimdi 1698 numaralı defter bu benim seçtiğim ve 1902-1936 yıllarını kapsadığını ben defteri seçtikten sonra hep bunlar çıkıyor. Baştan sadece defteri seçtim. Başka hiçbir şey bilmiyorum. Şimdi bir kere konunun 1902-1936 yılını kapsaması başlı başına bir olay. Çünkü Cumhuriyet'ten önce ve sonrasını kapsıyor. Ve Cumhuriyet'ten sonra da 1928'de harf devrimi olduktan sonra defterin halen Arap alfabesiyle devam ettiğini gördüm. Asla Latin alfabesiyle devam edilmemiş çünkü bu bir muhasebe defteri. Merdiven muhasebe sistemine göre yapılıyor Osmanlı'daki muhasebe defteri. Yani rakamlar sağda, yazılar solda Osmanlı'nın muhasebe sisteminde. Diğer şimdiki muhasebe sistemini tam olarak bilmiyorum ama tersi gibi olduğunu düşünüyorum. Yani uyumsuz olabilir diye hiç bozmamışlar, öyle devam etmiş. 1936 yılına kadar bu vakıf el değiştirene kadar, yani kapanana kadar. Şimdi 3 bölüm halinde ben tezimi şey yapmıştım, kurgulamıştım. Birincisi teori. Yani para vakfı nedir, vakıflar nedir teorik olarak düşünmüştüm. İkincisini de hem uygulama hem teori, üçüncü bölümünü tamamen uygulamaya ayırdım. Şimdi ikinci bölümde uygulama derken tabii iki kişi, iki kardeş, bir defterde iki vakıf tutulmuş. Bu da enteresan, yani kolay kolay ortaya çıkmayacak bir şeymiş. Bu da bilmiyorum tabii, sonradan öğreniyorum. Aynı defterde iki vakfın muhasebe kaydı ve ikisi de üst düzey, devletin üst düzey görevlisi. Böyle olunca defter de külliyatlıymış zaten, çok şey içeriyormuş. Ondan sonra şimdi bunların tabii vakfiyelerini bulmam lazım ki sırf defterle tez olmaz, bir yere dayandırmam lazım. Yani bu vakfiyelerini bulayım ki vakfiyede yazan şartı vakıflar acaba muhasebesinde yıllar sonra, bu 1868'de kuruluyor bu vakıf, biri de 1871'de kuruluyor. Şartı vakıflar yıllar içerisinde acaba onların şartları nasıl gitmiş? Bunu sürdürebilmişler mi diye. Merakımdan bir tanesi de buydu yani, merakımdan ne olacak diye. Hepsi Allah'a şükür açıldı, önümde çıktı yani. O vakfiyeleri aldım. İkinci bölüm mesela şöyle anlattım. Vakfiye nedir? İşte vakfiyenin başında neler vardır? Döndüm burada bulduğum vakfiyeleri oraya yerleştirdim neler olduğunu. İşte vakfiyenin ortasında neler var, vakıfın amacı, işte nerede oturuyor, mesleği, niçin vakfetmiş, kimlere vakfetmiş vesaire gibi teori altına uygulaması. İkinci bölümü de böyle yaptım. Üçüncü bölümde defterin olduğu gibi transkripsiyonunu yaptım ve kendime göre artık ne kadar ne biliyorsam anlatmaya gayret ettim. Şimdi tezimin kurguladığım tez planı bu. Şimdi ben size çok fazla muhasebeye boğmamak için genel biraz vakıf, para vakfı, en sonunda da dilimin döndüğünce Atıf Efendi Kütüphanesi'ne bağlayacağım. Sadece şöyle söyleyeyim, Atıf Efendi Kütüphanesi'ni ben defteri okumaya başladıktan sonra Atıf Efendi Kütüphanesi'nin hafızı kütübüne 3600 kuruş. Allah Allah, ne demek. Sonra altında tekrar Atıf Efendi Kütüphanesi'nin görevlileri böyle böyle yazıyor. Anladım ki ben bu defter Atıf Efendi Kütüphanesi ile ilgili bir defter. Sonra araştırdım, bu iki kişi Atıf Efendi'nin torunu.
Sonra ben tabii kütüphaneyi bilmiyordum, arkada olduğunu dahi bilmiyorum. Arkaya gittim. Gidiyorum geliyorum, hani ben böyle olayın içine girmek istiyorum. Dışarıdan sadece rakamları, defteri okuyup da hani o tezi kapatmak istemediğim için yaşamak istiyorum. Onların yani duygusunu hissetmek istiyorum. Gidip gelirken de orada çalışanlarla böyle çay kahve içiyoruz. Dediler ki ya birisi geliyor buraya. Buralar benim işte dedemin falan diyor. Eli cebinde dolaşıyor gidiyor. Allah Allah, bir gittim, iki gittim. Üçüncü de dediler ki abla gene geldi geçen gün. Biz onun telefonunu aldık. Biz sana o telefonu verelim. Ben sonra o telefonu aradım. Kendisi şu anda yaşayan torunu çıktı Atıf Efendi'nin. Ali Kirman, kendisi Şişhane'de avize ticaretiyle uğraşıyor ve bayağı da böyle çok da ilgilendi. Ben dedi istesem arasam böyle ailemizle ilgili bir çalışma bulamam diye. Çok hoşuna gitti. Halen de görüşüyoruz kendisiyle, telefonlaşıyoruz. Yani sonuç beni Atıf Efendi'nin torununa kadar bağladı. Yani bu artık benim hani arayıp da bulamayacağım bir şey. Şimdi ben çok kısa vakıf kavramı üzerinden başlamak istiyorum. Şimdi insanın var olduğu ilk günden beri hepimiz biliyoruz. Birbirlerine muhtaç olmuşlar insanlar ve böylelikle topluluk içinde yaşamaya başlamışlar. Yemek, içmek, ev, eğlenmek, evlenmek, mesken edinmek gibi değişik ihtiyaçları var. Bunları da tabii ki kendi içlerinde yapamıyorlar tek başına. Toplu şekilde yapmaya başlamışlar. Zaman geçince nüfus çoğalıyor ve daha ilerliyor, ilişkiler ilerliyor. Böyle böyle zaten insanın yaratılışında medeni tabiatlı yaratılmış diyenler de var. Mesela Ahi Evren'in bir sözü, insan medeni tabiatlı yaratılmıştır, fıtratında bu vardır zaten diyor. Hani her şey aslında planlanmış, biz o plana uyuyoruz gibi bir his var. Ben de öyle hissediyorum zaten. Şimdi böyle olunca zamanla şimdi insanlar birbirlerine yardım etmeye başlamış. Hem bir manevi tatmine ulaşıyorlar, hem de karşı tarafa da bir yardımda bulunuyorlar. Onların da bir işi çözülüyor. Sonuçta bir sevap işliyorlar. Yani karşılıklı bir alışveriş var. Tek kişi de yapmıyor bunu. Ben yapıyorum, siz yapıyorsunuz. Herkes yapıyor. Toplu şekilde böyle devam ediyor. Yıllar geçtikçe de her dinden, sadece İslam veya Osmanlı'ya da şey değil, her dinden, her ırktan, her medeniyetten insan yavaş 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 bu konuda gelişerek çeşitli müesseseler oluşturmuşlar. Benim de gördüğüm bu çalışmada ben İslamiyet'in başlangıcına itibaren almak durumundayım. Zaten o bile benim için çok fazla. Ama bundan öncesinde yok farz etmiyoruz. Tabii ki de var. Yani yeryüzünde her medeniyetten insanın böyle karşılıklı yardımlaşma kurumları var. Şimdi İslam'ın başından ilgili, İslam'ın başından aldığımızı söyledim. Şimdi İslam dini açısından vakıf denen müesseseye giden yol aslında çok basit. Çok basit, Allah'a yakın olmak, Allah'a kurbet kastı. Yani bunun dışında başka hiçbir şey yok. Bu da nedir? En kısa sadaka. Yani bütün vakıf müessesesinin özünde sadaka kavramı yatıyor. Şimdi bunu böyle bildiğimiz zaman İşin ne kadar aslında basit fakat bir o kadar da hani aynı ve başka belki de hani o lafı belki söyleyebilir miyiz burada hocam bilmiyorum ama yani bir o kadar da aslında gelişmiş bir şey yani bu. Hem çok basit ama bir kültür olarak şimdi göreceğiz Osmanlı medeniyet, yani Osmanlı bir vakıf medeniyeti diye dedirtecek kadar da gelişmiş bir müessese. Şimdi nasıl oluyor? Şimdi vakfın tanımını sadaka olgusu üzerinden anlattığımız zaman zaten vakfın yaygınlığını da görüyoruz. Ne kadar fazla yaygın olduğunu görüyoruz. Halen de günümüzde sadaka var. Ama geçmişte bu sadakayı düşündüğümüz zaman mutlaka herkes bir şey yapıyor ve zaten de yönlendiriliyor çeşitli hadisler vasıtasıyla. Gördüğünüz gibi çok hadis var ama hani en çok bunlar geçtiği için devamlı sadakayı cariye, yani sürdürülebilir, yani devam edilen bir sadaka olarak bu anlatılıyor. Şimdi sadakayı bugün verdim, yarın verdim, vefat ettim, veremedim gibi, yani kesinti de olmasın istiyorlar. Zamanla gelişiyor bunlar ve ne oluyor? Miras olarak bırakılmaması. Şimdi bir mal bırakıyoruz. Bu miras olarak kaldığı zaman evlatlarımız bunu sürdürmeyebilir. Başkasına devredebilir. Bütün bunların zamanla ihtiyaç hissettikçe gelişiyor bunlar. Müessese yavaş yavaş hukuku oluşuyor. Ne oluyor? Önce vakfedilmiş sadaka, yani sadakayı mevkufe terimi oluyor. Daha sonra mevkufat, yani vakfa konu olan mallar nihayetinde de vakıf olarak adlandırılıyor. Şimdi İslamiyet'te kurulan vakıflar tabii ki ilk başta dini vakıflar, dini müesseseler üzerinden gidiyor ve önemli olan mallarını akrabaya, yetimlere, miskinlere, yolculara, dilencilere, esirlere severek verirler. Yani yanınızda bir şeyiniz varsa, malınız, mülkünüz çok küçük de bir olsa bu katkı olarak kesinlikle sistemin içine sokuluyor. Kenarda biriktirilmiyor asla. Şimdi bunu ilk etapta dini kurumlar olarak görebiliriz. Fakat zaman ilerledikçe, ilişkiler geliştikçe bunu kültürel, mesela bayındırlık işleri şu anda belediyenin yaptığı bütün işler, kısaca öyle söyleyelim. Eğitim, altyapı hizmetleri, hastaneler, sigorta kurumları vesaire, yani aklınıza gelebilecek her şey vakıflar sayesinde yapılıyor. Ve insanların sosyal güvenlikleri de bu sayede karşılanıyor. Mesela şimdi SGK oldu, SSK'nın aslında yapıları şimdi benim anlatacağım para vakfının özünde yatıyor. Para vakfının uygulama alanları olarak şimdi Osmanlı'da iki kısma ayrılıyor. Askeri ve halk olarak ayrılıyor. Şimdi askeri kısım sadece asker olarak düşünmeyeceğiz. İlmi sınıf burada, ulema burada, işte yeniçeriler, askerler burada. Halkı da esnaf, sanatkar ve çiftçi olarak düşüneceğiz. Şimdi her kesimin kendine ait bir sandığı oluşuyor. Kendine ait bir sosyal güvenlik sistemi oluşturuyorlar. Bunlar da para vakıfların uygulama alanları, yani sandıklar. Esnaf orta sandıkları. Mesela esnaf kendi adına bir sandık koyuyor. Buraya işte gerektiği zaman gerektiği yerlerde paralar vakfediyorlar. Bu bir kurum oluyor. Yeniçeri orta sandığı oluyor. Mahallelerin avarızları oluyor. Şimdi oraya çok fazla girmek istemiyorum. Konumuz tam olarak o değil. Bunlar para vakıflarının uygulama alanları. Böyle böyle müesseseleşiyor ve hayatın her alanına yayılıyor zaten.
Şimdi şöyle bir şey daha yapayım. Şimdi hukukuna bakalım. İslam hukukunda nasıl görülüyor? Şimdi İslam hukukunda bir vakıf olabilmesi için bir kere o vakfın tebitlik vasfı olması lazım. Yani sürdürülebilir, yani baştan sona bitmemesi lazım. Şimdi nedir? Mesela diyelim ki çok belki amiyane olacak ama faydalandınız mı? Mesela bir elmayı vakfedemezsiniz. Elmanın faydasını nasıl görürsünüz? Yersiniz. Yiyince elma biter. Yani elmayı vakfedemeyiz. Kullandığımız şeyi faydasını gördükten sonra azalıyorsa bunu vakfetmememiz lazım. Yani tebitlik vasfı olması lazım. Ondan sonra şimdi bunu şey yaptık, tebitlik vasfı bir mal bulduk. Sonra bunu özgür irademizle, kimsenin etkisi altında kalmadan başlıyoruz niçin vakfettiğimizi anlatmaya. Yani vakfiyemizi oluşturuyoruz. Neden vakfediyoruz? Kime vakfediyoruz? Hangi şartlarda vakfediyoruz? Ve bundan kimlerin yararlanmasını istiyoruz? En sonunda da bütün bunların muamelenin şer'i olabilmesi için, yani yarın öbür gün şimdi göreceğiz aksaklıklar çıktığı zaman kadıların burada müdahil olabilmesi için de gidilip kadılığa bu onaylatılıyor. Yani şer'en bu tasdik ediliyor. Şimdi benim bulduğum sicillerde zaten şeriye sicilleri arkada Süleymaniye'de dediğim tamamen bu iş için zaten kullanılmış siciller. Tabii ki vakıf değil, birçok şeye bakıyorlar ama vakıf sicilleri olduğu gibi orada. Şimdi Hz. Muhammed'in vakıf tarifi olarak her zaman söyle işte aslını hapset, semeresini tesbih eyle. Yani bir mal koyuyorsunuz ortaya, bunu mülkünüzden çıkartıyorsunuz, bunun gelirini hayır işlerinizi yapıyorsunuz. Yani bu mal devam ediyor, tebitliği bozulmayacak, geliri ila nihayet kurduğunuz hayır işlerine gidecek. Şimdi tabii ki bu vakıf hukuku müçtehit imamlara kadar gidiyor. İslam ilk kuruluşundaki imamlara kadar. Biz Hanefi mezhebinin imamlarını ben çalıştığım için, hasbelkader çok azını bildiğim için onları aldım. Mesela İmameyn Yusuf ve İmam Muhammed, İmam-ı Azam'ın öğrencileri. İmam Züfer 3 öğrencisi var benim takip edebildiğim kadarıyla. Değişik vakıf tarifleri var. Mesela İmameyn dediğimiz iki imam diyor ki vakıfın menfaati Allah'ın kullarına ait olmak üzere bir aynı Allah'ın mülkü olarak, yani kendi mülkümüzden çıkacak, Allah'ın mülküne vereceğiz. Ama İmam-ı Azam'la İmam Züfer diyorlar ki hayır, o mülk bizim üstümüzden çıkmaz, onu hapsederiz, tamam ortaya koyarız fakat o Allah'ın mülkü olmaz. Şimdi böyle olunca rücu olabiliyor, yani geri dönebiliyorsunuz maldan. Şimdi geri dönüş olmamasını istiyorlar çünkü tebitliği kayboluyor vakfın. Ama sonuçta her imamın kendine uygun, yani vakfa uygun görüşleri alınarak bir vakıf hukuku oluşturuluyor. Sonuçta bir orta yol bulunuyor. Ama ilk başta ve bundan sonra para vakıfları hakkında da hepsinin kendilerine ait fikirleri var. Bugün de var, yani günümüzde de var. Onun için Normal karşılamak lazım. Şimdi ben bu tabloyu oluşturdum. Şimdi vakıf deyince ne demek? Yani vakıf mallar çeşitli şekillerde sınıflayabiliriz vakıf malları. Ben vakfedilen malın cinsine göre ve vakfedilen maldan yararlanma usulüne gibi düşündüm. Şimdi malın cinsine göre baktığımızda menkul vakıflar, yani taşınabilir vakıflar. İşte canlı hayvan, kırmızılar benim konum, nakit para, kitap, eşya. Gayrimenkul dediklerimizde işte bina, arsa, bahçe vesaire aklınıza gelebilecek bütün gayrimenkuller. Sonra vakfedilen maldan yararlanma usulüne göre bunları da ikiye ayırıyoruz. Şimdi bu tablo aslında vakıf işlerinin, yani kendime göre nasıl diyeyim ki temel taşı gibi. Yani ben buradan hareketle birçok şeyi hem takip edebiliyorum hem anlayabiliyorum. Şimdi ikiye ayrılıyor maldan yararlanma usulü. Şimdi akaratından intifa edilenler, yani gelirinden faydalananlar akaratı mevkufe olarak adlandırılıyor. Bunlar çiftlik, zirai toprak, maden ocakları, gene nakit paralar ve kira getiren mülkler olarak. Aynından, yani kendisinden faydalanılanlar da cami, hastane, okul, daha bunu birçok sınıflayabiliriz. Şimdi sistem şöyle işliyor. Akaratından intifa edilenler, yani kirasından, nakit paradan fayda, buradan gelen gelirler olduğu gibi müessesatı hayriyelere aktarılıyor. Vakıf sistemi böyle çalışıyor. Şimdi bizimki nakit para vakfı. Sadece burada nakit olarak geçiyor ama ben daha sonra şimdi doktora çalışmamda da gene para vakıfları üzerine çalıştığım için aslında nakit para vakfının bir para vakfı olarak usul değil de bunun bir işletme usulü olduğunu düşünüyorum ve bazen de öyle de gördüm. Yani aslında bu para işletme usulü. Çünkü neden? Kira getiren mülklerin içinde de sonradan gördüm bu nakit paraların işletmesi var. Mesela mülk vakfettiniz. Şimdi icareteyn diye usuller var. Muaccele, müeccele, yani peşin kira usulleri var. Şimdi bir vakfınız, yani mülkü vakfettiniz. Onu uzun süreliğine kiralıyorsunuz. O kiradan aldığınız parayı para vakfı gibi işletiyorsunuz. Şimdi böyle olunca bu o zaman birbirine girişken bir şey. Sadece bunu nakit para vakıflarıyla bunu sınırlarsak fazla algılayamamış gibi oluyoruz. Ben öyle düşünüyorum en azından. Çünkü diğer kira getiren mülklerin içinde veya zirai topraktan da aynı şekilde gelen gelir çifte gelir gibi de söylüyorlar bunu. Yani hem oradan bir gelir hem onu işletme usulü, para vakfı işletme usulüyle işletip ekstra bir gelir, işte o geliri hayır işlerine harcamak, kullanmak. Şimdi 17. 18. yüzyıllarda buradaki nakit paranın sadece ama onlar nakit para vakfı olarak düşünüyorlar. Mülklerin içindeki vesaire onu düşünmüyorlar. Vakıfların gelirinin %35'ini karşılıyor. Yani vakıf gelirinin %35'i sadece nakit. Bir de nakit paranın dışında bir nakit bir de mülk vakfedilenler de var. Yani biraz mesela 100 kuruş nakit bir de mülk vakfediyorsunuz diyelim ki bu da var. Onu buraya artık almadım, çok dallı budaklı olacak diye ama esas mevzu bu. Şimdi burada bir problem çıkıyor. Nakit paranın Vakıf malı olarak tebitliği yok diyorlar. Bu ilk günden beri olan bir şey zaten. Bu böyle dalgalanıyor, işte tekrar duruluyor vesaire. Ama 15. yüzyılda, yani işte 1400'lerin ortalarında filan nakit para vakıfları birdenbire fazlalaşmaya başlayınca bu tepkiler çoğalmaya başlıyor. Çünkü neden fazlalaşıyor nakit para vakıfları? Bunu geniş düşünmek lazım. Sadece nakit para vakıflarına odaklanınca olmuyor. Dünyayı düşünmek lazım. Ne oluyor orada? Amerika keşfediliyor. Değerli madenler geliyor. Değerli madenler Avrupa kıtasına yayılıyor. Burada iktisadi işletmeler çoğalıyor, para dolaşım hızı başlıyor vesaire. Ellerde paralar birikiyor ve Osmanlı'nın da bundan etkilenmesi mümkün değil. Sonuçta aynı dünyada yaşıyoruz. Yani Osmanlı bir kutup, Batı bir kutup gibi bir şey yok yani. Öyle olunca da Osmanlı'daki insanların da elinde ufak tefek paralar birikmeye başlıyor. Şimdi İslam hukuku ne diyor bize? İslam'da ne diyor? Elde para biriktirmeyin fazla. Ne varsa bunu dolaşıma sokun. Bunu istiyor ve diyor ki altını, gümüşü sadece sadece bayanlar, o da süs eşyası olarak yeteri kadar, fazla da değil. Bunun dışında elinizde para tutmayın. Bunun bilincinde olan insanlar zaten yıllardır bu kültür, bu gelenekle yetişmiş insanlar. Tabii ki ne yapıyor? Çok fazla para yok aslında ellerinde. Yani sistem zaten buna pek izin vermiyor. Çok fazla para bulunduramıyorlar. Ne oluyor o zaman? 1000 kuruş, 500 kuruş. Ben 50 kuruşluk para vakıfları gördüm. Öyle söyleyeyim. 50 kuruş para vakfı var. Bu ne demek? Yani şu anda tam kesin söyleyemeyeceğim. Bugünün kaç lirasına denk geliyor ama yani insanları sistem içine çekiyor nakit para vakfı. Yani mülk alamıyorsunuz, o kadar zengin değilsiniz. Fakat bir hayır da işlemek istiyorsunuz.
Affedersin, o 50 kuruş bugüne irca ederseniz ne oluyor?
İşte onu düşündüm, yani o ne olur diye onu yapmaya çalıştım ama yani
Yani o kuruş bayağı büyük bir rakamdır aslında.
yok hocam o zaman 1800 yılında mesela 50 kuruş.
Ne zamanın 50 kuruşu?
1800 yılındaki, ben şimdi oradaki vakıflara bakıyorum. 1800 yılında onu aslında ben çalışmıştım ama şu an tam bir şey söyleyemeyeceğim. Ama yani çok büyük bir para değil, öyle söyleyeyim. Ya, nasıl desem? Koyun fiyatlarına falan bakmıştım. Hani onlarla böyle karşılaştırayım diye ama şu anda inan onu şey yapamadım hocam, çıkaramadım ama çok büyük bir para olmadığını biliyorum. Aa dedim, bu kadar yani.
Bugünkü 50 kuruş değil yani.
Efendim?
Bugünkü 50 kuruş değil yani.
Değil değil, tabii tabii estağfurullah. Yok tabii ki tabii ki 1800 yılının 50 kuruşu. Şimdi böyle olunca insanları sistem içine çekiyor. Tabii ki o zaman tartışmalar tekrar alevleniyor. Diyorlar ki nakit parayı vakfedemezsin. Neden? Bunun tebitlik vasfı yok. Çünkü neydi bizim kurum şeyimiz? Harcayacağız, faydalanacağız maldan, faydalanacağız ama azalmayacak.
Nelik vasfı yok diyorsunuz, anlayamıyorum ben.
Tebitlik, tebitlik, tebitlik. Sürdürülebilir ya da tebitlik ila nihayet, yani baştan sona bitmeyecek, kesintisiz. Tebitlik vasfı.
Parada bu yoktur diyorlar. Şimdi tabii değişik, hep imamlara, bu müçtehit imamlara dayandırıyorlar. Yani zaten başka kuvvet alacak yer yok. Herkes müçtehit imamlara dayandırıyor. Tabii onların arasında da dedim ya demin biraz görüş farklılıkları olduğu için böyle tartışmalar devam ediyor. En sonunda 1526 yılında Şeyhülislam İbn Kemal diyor ki, İmam Züfer'e dayandırıyor. Diyor ki aslında siz paranın tebitlik vasfı yok diyorsunuz ama mülklerin de tebitlik vasfı yoktur. Çünkü neden? Bir mülk vakfettiniz, bir ev vakfettiniz, çoğunluk ahşap zaten. Yandı. Bitti yani, ne oldu? Bu vakfın tebitlik vasfı kaldı mı? Kalmadı. Veyahut işte bütün bu zirai toprak dediğimiz toprağında hepimiz biliyoruz zamanla verimi azalıyor. Bunun da aslında hani geniş düşünürsek, geniş çerçeveden baktığımızda bunun da tebitlik vasfı yok. Veya üstüne ekin ekiyorsunuz. O da bir vakıf. Yani Osmanlı'da her adım attığınızda vakıf. Üstüne ektiğiniz ekin işte sel oldu, kuraklık oldu vesaire, o da gitti. O zaman hani tebitlik bunun neresinde? O zaman ne yapalım? Hiç mi bir şey vakfetmeyeceğiz? Gibi böyle tartışmalar devam ediyor. Fakat o sırada Kanuni Sultan Süleyman zamanında Şeyhülislam'ı Çivizade değişik fikirleri olan bir zat. Şöyle söyleyeyim size, yani hep söylendiği için söylemek durumundayım. Mesela diyor ki kendisi, mes üstüne mes olmaz. Şimdi bu ne demek? O zaman savaş zamanı mes üstüne mes olmaz demek o askerin yani namaz mı kılamayacak? Veyahut da bir başka dediği şey de ateşli silahla vurulan şehit olmaz. Şimdi yani bu tarz görüşler ne oluyor? İnsanı ister istemez hem sorgulamaya itiyor, geri durmaya. Yani onlar zaten gaza felsefesi, o felsefeyle büyümüş insanlar. Şimdi namaz kılma, işte şehit olamazsın vesaire. İnsanların kafası bulanıyor. Şimdi Çivizade Şeyhülislamlıktan azlediliyor. İlk azledilen Şeyhülislam Çivizade bu arada. Çivizade azledildikten sonra yerine Ebu Suud Efendi geçiyor. Fakat şimdi Çivizade o kadar Kanuni Sultan Süleyman üzerinde o kadar etkili ki bu para vakıflarını kapattırtıyor. Ben o yüzden şimdi bu tabloyu burada tutuyorum. Bakın ne oluyor? Para vakıflarını kapattırttığı zaman ne dedik şimdi burada akaratından faydalananlar, buradaki nakitler ne oluyor? Kesiliyor. %35'i dedim size. Ve dediğim gibi kira getirenlerin içinde filan da var. Onlar çok fazla görülmüyor günümüzde de. Ben şimdi o vakıfları çalıştığım için görüyorum birebir. Şimdi buradan gelen gelirler gitmiyor. Cami, hastane, okul, her şey, çünkü çocukların masrafı, yemesi, içmesi, kömür paraları, hastaların bakımı, çalışanların ücretleri, aklınıza ne geliyorsa bütün sistem şimdi nakit para kesildi mi yavaş yavaş sistem ne oluyor? Hastaneler harap oluyor, yiyecek içecek bulamıyorlar, yakacak bulamıyorlar vesaire. Tam 2 sene.
2 sene boyunca, şimdi bugünden yarına belli olmaz bu işler. Yavaş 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 zamanla harap oluyor ve tabii ki bir başka fukuhada diyor ki böyle şey olmaz. Nakit paranın vakfı caizdir diyorlar. İmam Züfer'e dayandırıyorlar İbn Kemal'den başlamak üzere. Şimdi dönelim. Ne demiş İmam Züfer? Keyli ve vezni olan şeyleri paraya tahvil edebiliriz. Aynı dirhemde olduğu gibi mudarebe ve bida usulleriyle işletebilir. Fazlasını vakfın şartları doğrultusunda kullanılır. Şimdi burada mudarebe ve bida dediği birazdan göreceğiz. Para vakfı işletim usulleri. Yani parayı vakfedersiniz demekle kalmıyor, caizlikle işletim usulünü bile veriyor. İmam Züfer'in görüşü bu. Şimdi İmam Muhammed ne diyor? Tearüf ve teamül şartıyla, yani genel eğilim ve örf olarak kabul edilen şeylerin vakfı caizdir. Şimdi buradaki şey kelimesi çok önemli. Bu şeyin içine istediğiniz şeyleri katabilirsiniz. Parayı da katabilirsiniz. Diğer şeyleri de. Bu şey çok önemli. Buradaki şeyin içine parayı katıyorlar işte. O zaman İmam Muhammed'e de dayandırarak diyorlar ki paranın vakfı caiz. Şimdi böyle olduğu zaman Kanuni görüyor da zaten, yani gözle görülür bir şeyler var. Bir de çok önemli bir zat daha var. Sofyalı Bali Efendi. Kendisi mutasavvıf aynı zamanda. Mektup yazıyor. Bu mektuplar çok güzel. Tahsin Özcan var. Hocam, profesör, doktor. Bu para vakıflarının ilk çalışanlardan. Önce dediğim gibi İsmail Kurt. İkinci de Tahsin Özcan'ın bu mektupları yayınlamıştı. Diyor ki Padişah Hazretleri ne buyururlar? İmam Züfer kavliyle amel olunsun, ol akçe vakf olsun, cami onunla, şimdi cami dini olarak tabii söylüyor. Diğer aslında bütün kurumlar için geçerli bu. Yoksa İmam-ı Azam kavliyle amel olunsun, ol akçe vakf olmasın, ol cami kapansın, namaz kılınmasın, hevaya mı müteveccih olsun. Şimdi bu soru çok önemli. Şimdi buna kim hayır diyebilir ki? Kim hayır diyebilir? Artık zaten